En son ne zaman kahvaltı yaptın Koray diye sorsanız herhalde milattan önce derim. Hataylıların çoğu kişinin Hatay mıhlaması olarak bildiği ama gerçek isminin tuzda yoğurt kavurması olan müthiş bir sabah kahvaltısını yapacağız. Hemen hemen herkesin evinde olan malzemelerle yapılan. Ben askerliğimi Hatay'da yaptım yıllar yıllar önce Hatay Serin Yol. Acemi Birliği'ne çıktığımda Büyük Antakya Oteli vardı. Hataylılar iyi bilir. Yıllar önce yaptığımız, daha doğrusu yediğim tuzda yoğurt kavurması yapacağız. Bunun için bir kırmızı soğana ihtiyacımız var. Fakat Koray, kırmızı soğan yok evde. Normal soğanla yapabilir miyim? Yapabilirsiniz. Kırmızı soğan daha lezzetli olur sadece. Ve gerçek tarifini yapacağız. Öyle langur lungur yapmayacağız. Tuzla yedi sekiz dakikadır yoğuruyorum soğanları. Görüyor musunuz? Tamamen acısını çıkardım. Fakat bunun tuzlu bir şekilde bırakmayacağız. Mutlaka soğanları yıkıyoruz. Hemen soğanlar yıkamaya. Soğanları yıkadıktan sonra, tamamen suyunu akıttıktan sonra benim için önemli olan yaptığımız yemeğin lezzetli olması. Esasında evdeki bütün malzemeleri yapıyor ama langur lungur yapılan bir yemek değil gösterildiği gibi esasında. Hemen bir tane sarımsak. Bu arada sucuk, kavurma hepsi mevcut. Fakat bir de yöresel bir kahvaltı yapalım. Bugün sabah sabah herhalde dört beş yıldan sonra ilk defa kahvaltı yapacağım. Arkadaşlarım geldi. Bir sarımsak ezdik. Kaliteli bir zeytinyağı. Nasıl yıldızlarda kayarsa vampirler de bazen kahvaltı yapar. Yarım çay bardağı sıvı yağ, daha doğrusu zeytinyağı. Y- yıldızlar da kayar durmaz yerinde. Sarımsağı iyice yedirin. İçine geçmesi için sizden sadece on dakika boyunca bekletmenizi istiyorum. on beş dakika sonra ocağın ısısı en güçlü şekilde yanıyor. Çelik tava kullanırsanız çok daha lezzetli olur ama daha risklidir. Teflon tava kullanırsanız risksiz olur ama biraz daha lezzet kaybı olur. Şimdi tamamen soğanı, yağını içine akıtıyorum. Dikkat! En yüksek ısıda şu anda. Bu yemeği yapmak için tuzlu yoğurda ihtiyacınız var. Tuzlu yoğurt yapıyor ama ben size evdeki bulabileceğimiz yoğurtta nasıl yapılacağını da göstereceğim. Bilmeyenler için hemen kısa bir özet geçelim bu arada ısınana kadar. Tuzlu yoğurt yağı alınmamış köy sütlerinden odun ateşinde iyice kaynatılarak brusella riskini ortadan kaldırılarak yapılan doğal yoğurt ile mayalanan sütlerden yapılan bir yoğurt. Birkaç gün dinlenen yoğurdu odun ateşinde kazanda hiç durmadan suyunu tamamen çektiriyorlar. Son olarak da kaya tuzu ekliyorlar. Ama biz evde yapıyoruz. İyice ısındı, artık kızarmaya başladı, tamam mı? Burada altını kısıyorum. Altını kıstıktan sonra kapağını kapatıyorum. Şöyle dört beş dakika, on dakikaya kadar pişmesine izin veriyorum.
yedi sekiz dakika sonra kapağını beraber açıyoruz. Dikkat ediyor musunuz? Kesinlikle yanma yok. Koray, tuzlu yoğurdum yok evde, ne yapacağım? Burası ev, sakın unutmayın. Ev yoğurduyla olmaz yalnız. Lezzet farkı olur, çok sulu olur. Bakın benim de az süzme yoğurdum kalmış. Olanı kullanacağım. Hemen bir, iki etti. Artık iki, iki buçuk yemek kaşığı, üçe kadar çıkartabilirsiniz. Dediğim gibi burası ev. Evde ne varsa onu yapıyoruz. Genelde malzemeye göre yapıyoruz. Önceden düşünmüyoruz. Şöyle kaşıktakileri de bırakmak için. Altı kısık, dikkat edin. Nasıl güzel kokuyor biliyor musunuz? Çok da pişirmeyeceğiz. Hemen hemen burada biraz kırmızı, kırmızı toz biber, pul biber ve üstüne biraz çekilmiş kaya tuzu. Tuzlu yoğurt kullansaydım tabii ki tuz kullanmayacaktım. Devam edelim. Karıştır. Karıştır, karıştır. Altı kısık da biliyorsunuz. İyice karıştırdıktan sonra artık altını açıyorum. Kaynamaya başladığında altını kapatıyorum. Oo, sapı sıcakmış. Tuzlu, hızlı, pratik. Oo, sıcakmış. Artık şunun bir tadına bakalım mı, ne dersiniz? Tadım için hiç uğraşmayacağım. Burada tadına bakıp daha sonra masaya göndereceğim. Çünkü dört beş kişiyiz. Onlar içeride kahvaltıya devam ediyorlar. Kader mahkumu, kader işçisi çalışıyorum. <laughs> Yalnız burası çok güzel kokuyor. Of. Şimdi kaliteli bir zeytinyağı kullandığımız için içim çok rahat. Evet. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına bakın bakalım. Bu tür yemeklere hastayım. Yani bunu ilk kim bulduysa tutacaksın ağzını burnunu öpeceksin. Eline sağlık diyeceksin. Saygı duyacaksın. <laughs> Michelangelo, Ali Koç, kalkın ulan ayağa. Da Vinci, Picasso, tablo gibi oldu mu olmadı mı? İnanılmaz lezzetli. Şimdi bir de aramızda hemen düzelt. Üstünden fazla tatlı kimse anlamasın. Aramızda yağsız bir şeyler yemek isteyen, rejim yapan bir arkadaşımız var. Tabii yağsız bir şey benim pek radarıma girmiyor ama onun için de bir kahvaltılık yapalım. Bu arada bu etten daha lezzetli oldu. Tabii ki etin yeri farklı. Sadece ne kadar lezzetli olduğunu herkesin anlaması için söylüyorum. Bir de yağsız bir kahvaltılık yapalım. Ocağın ısısı yine en yüksek şekilde yanıyor. Teflon tavayla da yapabilirsiniz. Benim gibi çelik tavayla da yapabilirsiniz. Çelik tavayla yapması zor. Baştan söyleyeyim. Ama lezzet olarak muhteşem olur. Ama teflon tavada sıfır riskle yaparsın. Şimdi bu tavanın ısınması bile bizim için çok önemli. Orta ısıda ısıtıyorum, unutmayın. Hiç yağ koymuyorum ve biber kullanacağım.
Buradaki biber miktarı tamamen size bağlı. Kırarak. Benim için önemli olan biberlerin çok sıkışık olmaması. Koray, kesebilir miyiz? Tabii ki kesebilirsiniz. Ne kadar kullanacağım Koray? Ne kadar istiyorsanız o kadar. Bütün atabilir miyim biberleri? Atabilirsiniz. Ama böyle yaparsanız daha rahat çalışırsınız. Orta ısıda şu anda, en yüksekte değil, yakarsınız yoksa. Kapağını kapatıyorum. Kapağı kapalı bir şekilde kızarmasına izin veriyorum. Yağsız, dikkat edin. Bu arada kahvemi içeceğim. Ben sabahları çay içmem. Pek çaycı değilimdir. Kahve içerim. Arkadaşlarımın yanına gidiyorum muhabbete. Bu burada yağsız kızarsın. beş dakika sonra geleceğim, devam edeceğiz. beş dakika sonra tavanın başına geliyorum. Bakın hiç yağ yok, farkında mısınız? Daha sonra şöyle bakıyorum. Oo, fazla kızarmış hatta, görüyor musunuz? Fazla bırakmışız. O yüzden hemen şöyle çeviriyorum. Evet, işte bu. Biraz daha tutabilirsiniz siz. Ben içeride muhabbete dalmışım. Ne zamandır görmüyorum arkadaşlarımı. iki dakika daha kızarmasına izin vereceğim. Kapatıyorum. iki dakika daha istiyorum sizden. Sadece iki dakika. iki dakika sonra bak, tavada hiçbir yanma yok, farkında mısınız? Hatta şöyle köz tadını da almış. Evet, hemen böyle alıyorum. Bitti mi bitmedi vatandaş. Çok az, tamam mı? Şöyle çok az bir yemek kaşığı yağ koyuyorum. Bu arada yine sıvı yağ kalmamış. Yağ yakmayalım. Bak kaldırıyorum. Lezzet ufak detaylarda saklı. Görüyor musun? Hatta şöyle dursun. Çok fazla ısınmasın ya. Hemen bir patlıcan. İstediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Sadece o arkadaş için yaptığım için bak incecik kesiyorum. Dikkat edin. İncecik göstereceğim. Sadece o arkadaş için yapıyorum. Çünkü başka hiçbir şey yemiyor. Kafayı bozmuş kilo vermekle. Ve saygı duyuyorum. Şimdi burada bakın yüksek ateş olması önemli benim için. Çünkü yağ çekmesini istemiyorum patlıcanların. Koray, bu kadar yağ olur mu? Olur, merak etmeyin. Şu kalın geldi gözüme. Bak yapışmıyor, görüyor musunuz? Şu kalın geleni de hemen inceltelim. İşte bu ya Koray, hiç tuzlamadın etmedin. Sıkıntı olur mu? Hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Diyelim ki gözünüze yağ az geldi. Biraz koyabilirsiniz. Ama koyarken şöyle yapacaksınız. Bakın kaldıracaksınız tavanızı. Şurada yağ ısıtacaksınız. Isındığı anda bırakacaksınız. Bu şekil gelecek. Bir anda soğuk yağ içine atmıyoruz. Hemen şuna bakalım. Kızardı. Koray niye bu daha çok kızardı? Çünkü çok daha ince. Bu ne kadar ince yaparsanız o kadar çabuk alabilirsiniz. Fazla da yakmayalım. Tam istediğimiz gibi. Yağın da lezzetini aldı. Hemen biberler.
Evet. Şöyle bir dağıtalım. Çok güzel. Daha önce yaptığımız kışlık domates sosu. Koray domates sosum yok. Ne yapacağım? Domates rendeleyeceksiniz. Hemen. İşte bu. Şu bir. Bu miktara bir buçuk yeterli. Salla düşeş. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Yine açta kaybediyoruz. Patlat. Patlatarak daha sonra hemen içine hemen içine pul biber. Koray. Kızartma yaptım diyenler olabilir. Ama yağsız yaptık dikkat ederseniz. Biraz tuz. Biraz karabiber. Karıştır kardeşim. Fokurdamaya başlandı bir domates. Tamamen isteğe bağlı ama lezzet ufak detaylarda saklı. Domatesin yarısı benim için yeterli bu miktarlarda. Şöyle içine kabuğuyla birlikte kapağını kapatıyorum. Altını kısıyorum. Domatesler yumuşayana kadar pişiriyorum. Yani ne kadar? on dakika bile değil. yedi sekiz dakika. on dakikadır pişiyor. Bak on dakika. İsteyen daha çok da pişirebilir. Size kalmış. Burada yalnızsınız. Bir karar vermek zorundasınız. İsterseniz bunun suyunu daha da çektirebilirsiniz. İsterseniz ekmek bana bana yiyebilirsiniz. İsterseniz bunu makarnanıza katabilirsiniz. İsterseniz de hiç yağsız olduğu için diyet olarak yiyebilirsiniz. Şimdi kabukları soymamıştık değil mi? Hiç gerek yok zaten. Bakın. Kendiliğinden nasıl soyuluyor görüyor musunuz? Şu bir. Hemen şuna bakalım. Çevir. Şimdi kabukları soymamanın nedenimiz domatesler dağılmadı. So- kabuklarını soysaydık domates içinde eriyip gidecekti. Şimdi devam ediyoruz. Altını kapatalım. Şimdi isterseniz bu şekil, isterseniz bu şekil hemen masaya gönderebiliriz. Şunu yapmazsam kendimi affetmem. Üç parmak tekniği. Yıllarımı aldı şunu geliştirmek. <laughs> Evet, açın ağzınızı. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına bakın. Ya koy. Altı üstü bir kızartma yaptın diyenler olabilir. Ama bir kızartma yapmak var, bir de kızartma yapmak var. Şöyle tabaklayalım ya. Dur. Tabaklayalım, gönderelim, yesinler. Öyle tadına bakalım. Soğumasın. Sarımsakları unutmayın. Nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız tablo gibi oldu. <laughs> Gerçekten şunu bir restoranda getirseler sabah kahvaltıda sıcak sıcak tadından yenmez. Ya da bir akşam bir yere gittiğiniz zaman ara sıcak olarak gelse bunun da tadından yenmez. Şunu yollayalım, biz tadına bakalım. Bence çok şık oldu. Bize de kalan bu. Şaka bir yana bunu da göndereceğim. Sadece şöyle bir tadına bakayım. Ben sabahları çok kahvaltı yapmam. Biraz ama sucuktu, pastırmayı da kavurmayı da yiyeceğim. Yalan yok. Patlıcanından, biberinden, biraz domatesinden, biraz domatesinden. İşte bu. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına bakın bakalım. Patlıcan kayatması neredeyse sıfır yağ. Biber komple sıfır yağ. Nasıl olmuş biliyor musunuz? İnanılmaz lezzetli. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Sizi unuttum zannetmeyin. Vicdansızlık yapmayın. Boşuna inat ediyorsunuz. Eninde sonunda abone olacaksınız. Hepimizin eline sağlık. Zeki Müren yanılmış olamaz. Mutlaka bir gün buluşacağız. Her canlı bir gün bu kanala abone olacak. Evet, afiyet olsun.